Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Zirve mücadelesi veren Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında deplasmanda Göztepe'yi 2-1 mağlup etti. Bordo Mavili ekip Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada aldığı 3 puanla ikinci basamağa yükseldi.
Trabzonspor şampiyonluk yolunda çok kritik bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Bordo Maviller son haftaların formda ismi Muçi'nin golleriyle Göztepe'yi deplasmanda 2-1 yendi. Trabzonspor 46. dakikada Ernest Muçi'nin golüyle 1-0 öne geçti. Karşılaşmanın ilk yarısında başka gol olmadı. İkinci yarının 76. dakikasında Muçi kendisinin ve takımının ikinci golünü attı. Bu golden 2 dakika sonra ise Karadeniz ekibinden Wagner Pina kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Ev sahibi takım aradığı golü 85'te Denis'le buldu. Göztepe eksik rakibi karşısında baskısını artırsa da ikinci golü bulamadı ve mücadele Trabzonspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. Maçın son anlarında Göztepe'den Raltney kırmızı kart gördü. Bu sezon evinde ilk kez yenilen Göztepe 26 puanda kalırken yenilmezlik serisini 10 maça çıkaran Trabzonspor puanını 34'e yükseltti. Bordo Maviller Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftayı iyi değerlendirerek ikinci sıraya yükseldi.
Süper Lig'in 15. haftasında Göztepe sahasında karşılaştığı Trabzonspor'a 2-1 mağlup oldu. Mücadele sonunda her iki teknik adam da açıklamalarda bulundu.
Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Göztepe sahasında karşılaştığı Trabzonspor'a 2-1 mağlup oldu. Mücadele sonrasında düzenlenen basın toplantısında Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov ilk yarıda taktiksel bir oyun oynadıklarını ve bu bölümde rakibe fırsat vermediklerini ifade etti.
Evet, gerçekten zor bir maçtı. İlk yarı daha taktiksel bir oyun oynadık ve bu bölümde rakibe fırsat vermedik. Hatta son dakika kaleciden dönen bir top var. Orada 3 metreden Bokele'nin kaçırdığı bir gol var. Burada golü bulabilirdik. İkinci yarıdaysa benim maçtan önce de belirtmiştim. Yapılan hatalarda hemen rakibin cezalandırma potansiyeli olduğunu ve gerçekten böyle oldu. 2-0'dan sonra ise çok fazla fırsat yakaladık ve gol bulmaya çalıştık. Çok da güzel bir gol bulduk ama bunun dışında 5-6 tane çok net fırsattan maalesef yararlanamadık. Burada o sondaki sonuçlandırmalardaki sıkıntımız maalesef devam ediyor. Trabzon gibi bir takıma karşı hata yapmamanız gerekiyor ve bulduğunuz fırsatları kesinlikle değerlendirmelisiniz. Fakat bunda maalesef başarılı olamadık. Ayrıca ikinci yarıda taraftarımızın oluşturduğu muhteşem atmosferle arkamızdaki oluşturduğu muhteşem desteğiyle sonuna kadar mücadelemizi sürdürdük. Tabii ki Bu bizim için bir zorunluluktu ama maalesef istediğimiz sonucu alamadık.
Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke ise ligin en zor deplasmanından alınan 3 puanın çok değerli olduğunu belirtti.
Yani ligin belki de en zor, en sert takımıyla en zor deplasmanına çıktık. Çok eksiğimiz vardı. Ama buna rağmen özellikle ilk yarıki oyun kontrolü, rakibin baskı yapmamasını sağlayacak şekilde konumlanma. Ön tarafta çok üretken değildik belki ama bana göre çok öne geçecek frikiklerden tutun, birçok duran tutun, birçok şeyde üstündük. Her şeyle üstündük. Rakibe sadece bir pozisyonda yanılmıyorsam bir geçiş şansı verdik. Onun haricinde oyun kontrolü hep bizdeydi. Bu bizim planlarımızdan bir tanesiydi. Bu çok iyiydi. Özellikle yeni oynayan oyuncuların performansı bence gayet iyiydi. O coşkuları çok çok iyiydi. İkinci yarının başında özellikle hızlı oyun başlangıçları ve basit hatalardan dolayı baskı üzerimize aldık. Ve bu oynamayı bırakmamızı sağladı biraz bir nebze. Oynamayı bıraktığımızda da bugün özellikle oyunun bir bölümünde baskı yedik. Ve oyunun son bölümünde özellikle baksız içini savunmaya çalıştık uzun toplarla. Onuachu'yu da mecbur oraya çektik. Dolayısıyla çok değerli bir 3 puan. Oyuncularım yüreğine sağlık. Verilen mücadele açıkçası o sertliğe karşılık verdiğimiz sertlik cevap bence çok değerliydi.
Dolmabahçe'de 3 maçtır kazanamayan Beşiktaş, Süper Lig'in 15. haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Mücadele saat 20'de başlayacak.
Tüpraş Stadında oynanacak karşılaşma saat 20'de başlayacak. Müsabakada hakem Kadir Sağlam düdük çalacak. Süper Lig'de oynadığı 14 maçta 7 galibiyet, 3 beraberlik ve 4 yenilgi yaşayan Beşiktaş topladığı 24 puanla 6. sırada haftaya başladı. Süper Lig'in geride kalan bölümünde çıktığı 14 müsabakanın 6'sından galip ayrılan Gaziantep FK, 4'er beraberlik ve yenilgiyle rakibinin bir basamak altında 7. sırada haftaya giriş yaptı. Beşiktaş iki takım arasında daha önce oynanan 12 maçta 5 galibiyet, 4 mağlubiyet ve 3 beraberlik aldı. Bu karşılaşmalarda siyah beyazlılar 17 gol atarken Gaziantep FK 13 golle karşılık verdi. Siyah beyazlı ekip kırmızı siyahlılarla son olarak 2024-25 sezonunda oynadığı maçlarda deplasmanda 1-1 berabere kalırken sahasındaysa 2-1 mağlup oldu. Beşiktaş sahasında çıktığı son 3 karşılaşmadan galip gelemedi. Siyah beyazlı ekip Gençler Birliği ve Fenerbahçe'ye mağlup olurken Samsunspor'la da berabere kalmıştı.
Siyah beyazlı takımda iki oyuncu Gaziantep FK karşısında formasından uzak kalacak. Beşiktaş'ta tedavileri süren Mustafa Erhan Hekimoğlu'yla Necip Uysal'ın müsabakada forma giymesi beklenmiyor. Beşiktaş'ta son 3 antrenmanda yer alan Rafa Silva'nın kadroda olup olmayacağı ise henüz netlik kazanmış değil.
Fenerbahçe'ye Nelson Semedo'dan kötü haber geldi. Başakşehir mücadelesine devam edemeyen Portekizli futbolcu sakatlığından dolayı sezonun ilk yarısını kapattı. Fenerbahçe Süper Lig'in 15. haftasında oynanan Başakşehir mücadelesinde sakatlanan ve oyuna devam edemeyen Nelson Semedo'nun sağlık durumuna ilişkin açıklamada bulundu. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı.
Futbol A takımımızın oyuncularından Nelson Semedo'nun dün oynanan Rams Başakşehir maçında yaşadığı sakatlık sonrası Medicana Ataşehir Hastanesi'nde MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan değerlendirme neticesinde sağ arka adalesinde kısmi yırtık tespit edilen oyuncumuzun tedavisine başlanmıştır.
Semedo mücadeleye ilk 11'de başlamış, yaşadığı sakatlık nedeniyle 20. dakikada yerini Kerem Aktürkoğlu'na bırakmıştı. Sezonun ilk yarısını kapatan Portekizli futbolcunun 3 ila 4 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Gençler Birliği'nde Volkan Demirel dönemi sona erdi. 44 yaşındaki teknik adam istifasının nedeni içinse yönetim değişikliği dedi. 44 yaşındaki çalıştırıcı Fatih Karagümrük galibiyetinin ardından istifasını açıkladı. Hüseyin Eroğlu'yla yollarını ayıran Süper Lig ekibi Gençler Birliği, geçtiğimiz Ekim ayının sonunda Volkan Demirel'le 1,5 yıllığına anlaşmaya varmıştı. Başkent ekibi Volkan Demirel yönetiminde çıktığı 6 maçta 3 galibiyet ve 3 mağlubiyet yaşadı. Demirel istifasını şu sözlerle açıkladı.
Yeni yönetimde dün geldi, tanıştık. Hepsi çok nazikler. Arda Başkan'a da hayırlı uğurlu olsun diyorum. O da elinden geldiğince her şeyi yapacağına inanıyorum. Ama benim kendi kişiliğim, durumum veya düşüncem diyeyim. Yeni gelen bir yönetimin belki kafasında başka bir plan vardır. Belki kafasında başka bir hoca vardır. Hem onları rahatlatmak adına hem de kendim, yani üzerime düşen görevi yaptığımı düşünüyorum ben kendimce. O yüzden de bırakma kararı aldım. Çünkü ben buraya Mehmet Kaya Başkan yüzünden geldim. Onunla planladığımız bir durumdan dolayı geldim. Mehmet Başkan'ı da dün ikna etmek için gittim tekrar gir diye seçime. O da girmek istemediğini söyledi. Ben de bırakma kararı aldım.
Samsun'da 136 kulüpten 839 sporcunun katılımıyla düzenlenen 2025 Salon Okçuluk Türkiye Şampiyonası sona erdi.
Türkiye Okçuluk Federasyonu tarafından 3-7 Aralık tarihleri arasında Samsun İlk Adım Okçuluk Tesislerinde düzenlenen şampiyona klasik, yalın ve makaralı yay olmak üzere gençler ve büyükler kategorisinde gerçekleştirildi. Şampiyonada 839 sporcu mücadele etti. Şampiyonada altın madalya kazanan sporcularsa şöyle: Kadınlar Hayrü Nisa Ergün, klasik yay 21 yaş altı erkekler Musab Muhammed Gülay. Kadınlar Melisa Ahmet, klasik yay erkekler tak Ethem İbrahim Gülaçar, Muhammed Bilal Güneri ve Yağız Yolcu. Kadınlar Aylin Akyol, Sude Coşkun ve Elif Naz Ergenekon. Klasik yay 21 yaş erkekler Tunahan Bilgen, Musab Muhammed Gülay ve Enver Kuşçu. Kadınlar Melisa Ahmet, Duru Alçin Akboğa ve Dayana Otçu. Yalın yay erkekler Emre Dinçel. Kadınlar Emel Ateş. Yalın yay 21 yaş erkekler Nuri Sert. Kadınlar Ecem Dilara Deniz. Makaralı yay erkekler takım Batuhan Akçaoğlu, Ata Vural ve Ahmet Can Yolaç. Kadınlar Hatice Eftal Köse, Emine Rabia Oğuz ve Ayşe Bera Süzer. Makaralı yay 21 yaş altı erkekler Asaf Ömer Doruk, Özkan Kerem ve Yağız Sezgin. Kadınlar Zümra Altın, Bilge Dereli ve İrem Şanel. Makaralı yay erkekler Ahmet Can Yolaç. Kadınlar Emine Rabia Oğuz. Makaralı yay 21 yaş altı erkekler Yağız Sezgin. Kadınlar Begüm Yuva. Yalın yay erkekler takım Kubilay Dağıtmaç, Numan Can Kahraman ve Fatih Olcaş. Kadınlar Eda Emine Babür, Ayşe Başkurt ve Zübeyde Nur Dönmez. Yalın yay 21 yaş altı erkekler Yunus Emre Akgül, Eyüp Rahmi Karaköse ve Nuri Sert. Kadınlarda Zümra Altın, Bilge Dereli ve İrem Şanel.
Spordaki gelişmelerle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.